Programımız kaldığımız yerden devam ediyor. Şu anki konumuz psikoloji bilimi uzmanı İlknur Okay. İlknur Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok mersi, iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler, sağ olun. El Bebek Gül Bebek Derneği'nizin adı ve çok da güzel, akılda kalıcı bir isim. Bu konuda biraz bilgi verebilir misiniz? Ne amaca hizmet ediyorsunuz?
Tabii, teşekkür ederim. El Bebek Gül Bebek Derneği erken doğan bebekler, yani prematüre bebekler ve ailelerini desteklemek için iki bin sekizde kurulan bir dernek. Hem onların sesi olmak hem de bu bebeklerin anne karnında gelişimlerini tamamlayamadan doğdukları için onların büyümesine destek olmak amacıyla kurulmuş bir derneğiz. Ulusal bir derneğiz. Türkiye'nin her tarafındaki yeni doğan yoğun bakım üniteleri ve ailelerle de temas halindeyiz.
Peki bugüne kadar yapmış olduğunuz çalışmalardan biraz bahseder misiniz?
Elbette bizim çok önem verdiğimiz anne ve babaların ruh sağlığı projelerimiz var. Çünkü bebeği yoğun bakım ünitesinde ölüm riskiyle kalıyor olması veya herhangi bir sekel riskiyle kalıyor olması anne babalar için çok travmatik bir yaşantı.
Evet.
Onlar, bebekler kuvözlerde zaten hekimlerimiz tarafından çok güzel bakılırken, hemşirelerimiz de tabii öyle.
Hı hı.
Bu bebeklerin ailelerine de biz psikolojik destek vermeye çalışıyoruz. Aynı şekilde bir takım üretimini yaptığımız ve kuvöz içerisinde bebeklerin anne karnında hissetmesi için kullanılan ürünler var. Onları bağışlıyoruz hastanelere, ailelere destek oluyoruz ve şimdi de bir kitap projesiyle bu anne babaların yoluna ışık tutmak istedik.
Hı hı. Peki psikoloji bilim uzmanı olarak ve aynı zamanda prematüre ikiz bebek annesi olarak yaşadığınız zorluklardan, tecrübelerinizden bahseder misiniz biraz?
Elbette ben elli gün erken doğum tehdidiyle hastanede yattım.
Hı hı.
Her gün kızları kaybetme korkusu yaşadım.
Hı hı.
yirmi iki haftalıkta hastaneye yattığımda kızlar, ben otuz haftada doğum yaparak çıktım. Tabii çok oldu, yirmi iki yıl oldu.
Maşallah.
<laughs> Sağ olun. yirmi iki yıl önce bebeklerin yaşatılabilme sınırları da şimdiki gibi değildi.
Hı hı.
yirmi sekizinci haftadan sonra anca ben biraz artık yaşar diye düşünmeye başladım. otuzuncu haftada da kızlar doğdu. Tabii ki bebeğinizi kucaklayamamak, doğumun bir kavuşma anı olması gerekirken bebeğinizden ayrı kalmak, kucağınızın boş kalması, bunlar çok zor şeyler.
Hı hı.
Bir üniteye gidiyorsunuz, bebeğinizi görüyorsunuz ama dokunamıyorsunuz. Ona ağrısı, sancısı varsa yardımcı olamıyorsunuz. Bu anne babalar için hiç kolay değil.
Hı hı.
Sonra bebeğin tabii yaşaması, herhangi bir kalıcı hastalığının olup olmaması, taburculuğu, bunların hepsi bizler için hem büyük heyecanlar hem de zorluklar.
Bu bebekleri de biz, e, evlerimize götürdükten sonra bir de devam eden bazı tedavi ve terapi süreçleri oluyor.
Hı hı.
Akranlarını yakalayacak mı, her şey normal gidecek mi? Bunların hepsini aslında kalbimizde bir heyecanla yaşıyoruz.
Ne kadar süre kaldılar?
Ee, kızlarım yirmi sekiz gün kaldılar ama eve taburcu edildiklerinde bin altı yüz ve bin yedi yüz gramdılar. Hala çok küçüklerdi.
Hı hı.
Ee, ama şimdi ikisi de doktor oluyor. Biri beşinci sınıfta, biri altıncı <laughs> sınıfta.
Maşallah.
Bizim hikayemiz iyi bitti aslında. Derneğin kuruluşunda rol almamın nedenlerinden bir tanesi de bu, yıllardır devam etme nedenim de bu.
Hı hı.
Biz şanslıydık. Ee, diğer anne babalar da bizim gibi şanslı olsunlar istedim. Onun için.
Yani ömürden ömürden ömür götüren yirmi sekiz günden bahsediyorsunuz ki bütün hayatınız boyunca unutamayacağınız bu derneği kurmanıza vesile olmuş olay aslında.
Kesinlikle. Evet.
Peki prematüre bebekler büyüdükleri zaman psikolojik olarak bir farklılık oluyor mu? Yani bunu yaşamış bir anne olarak ve bu derneğin kurucusu ve bir sürü kişiye yardımcı olmuş, bunların farklılıklarını gören kişi olarak anlatır mısınız?
Ee, şöyle tabii bağlanmayla ilgili, yani bebek anneye ihtiyaç duyduğu sırada annesi yanında olamadığı için, anne de aslında bebeğe ihtiyaç duyduğu zaman bebeğiyle birlikte olamadığı için bağlanma konusunda bazen, e, aileler endişelenebiliyor. Onu bebeğim gibi hissedecek miyim?
Hı hı.
Ya da o beni unuttu, e, eve geldiğinde beni tanıyacak mı gibi. Ama burada yapılan araştırmalar şunu gösteriyor. Ebeveyn iyileştiriciliği diye bir şey var.
Hı hı.
Biz ilk on sekiz ayda e, bebeğimiz taburcu olduktan sonra onunla bağımızı kurarsak, ten tene temas, emzirme, birlikte zaman geçirme, bebeğin ihtiyaçlarına zamanında ve yeterince cevap verme gibi, e, konularda iyi olursak, bebeğimizle ilgili bir bağlanma sorununun gerçekleşmediği, yani güvenli bağlanmanın oluştuğu araştırmalarda gösteriliyor. O yüzden işte annenin, babanın bebek taburcu olduğunda ruhen sağlıklı olması gerekir ki bunu bebeğine verebilsin.
Hı hı.
Eğer doğum sonrası depresyon yaşayan bir anne ise bunu bebeğine veremeyeceği için, e, bir takım sıkıntılar çıkabilir. Çünkü annenin zaten kendisinin desteğe ihtiyacı olan bir dönem. Bu alanda da biz, biz de çalışıyoruz, hekimlerimiz de var. Lütfen anneler, babalar, e, müracaat etmekten ve, e, ister ilaç tedavisi, ister terapi görmekten kaçınmasınlar.
Peki bu dönem içerisinde, e, sütünüzü sağarak mı verdiniz bebeklere?
Evet, evet.
Sonrasında emzirdiniz yani.
Ben emziremedim ama, e, biz sağarak devam ettik. Evet, e, sonrasında da sağarak devam edilebiliyor. E, bebeğin nazogastrik sonda denilen burnundan giden bir son, sondayla hemen anne sütünü hekimlerimiz vermeye çalışıyorlar.
Hı hı.
Çünkü bağışıklığı da gelişmeden doğduğu için anne sütü çok önemli bu bebekler için.
Tabii.
E, biz hep annelere şunu söylüyoruz: siz sağmaya devam edin.
Hem sütünüz kesilmesin hem bunları e, dondurun. Daha sonra sütünüzün yetmeyeceği dönemler geldiğinde de bu stoklardan kullanabilirsiniz diye.
Bu tip bebeklerin çünkü meme reddi gibi bir konusu da var biliyorsunuz. Sütü emmeyi reddediyorlar. Yani bir hafta bile kalsa böyle bir takım problemlerle de karşılaşılabiliyor.
Evet. Bazen oluyor ama birazcık ısrarla onlar da, çünkü anne göğsünde yatmak çok güzel. Bir de prematüre bebekler çok uzun süre anneden uzak kaldıkları için anne memesini bulunca hemen uyumaya başlıyorlar.
Evet.
Anneler telaşlanıyor, bu beni emmeyecek mi? Halbuki o yakınlık ihtiyacını önce tamamlamaya çalışıyor, güvenlik ihtiyacını tamamlamaya çalışıyor.
Evet.
Biraz ısrarla emebilir ya da emmiyorsa yine sağılarak verilebilir tabii.
Peki El Bebek Gül Bebek Derneği olarak ebeveynlerin ve toplumun bilinçme, bilinçlenmesi için ne gibi çalışmalar yürütüyorsunuz?
Şimdi şöyle bir şey var Fatih Bey başımıza gelen. Kimse ben prematüre doğuracağım diye hamile kalmıyor ve başına geleceğini de aslında düşünmüyor.
Evet. Evet.
Oysa ki Türkiye'de her on bebekten biri prematüre doğuyor.
Evet.
Yıllık bir milyon iki yüz bin canlı doğum oluyor Türkiye'de yaklaşık rakam.
Hı hı.
Yani yüz yirmi bin bebek her yıl erken doğuyor. Bu çok büyük bir sayı.
Tabii.
Bazılarının evet önden e, sinyalleri var. İşte e, hipertansiyon olabiliyor, anne şeker hastası olabiliyor, kilolu olabiliyor, çok zayıf olabiliyor, çok genç olabiliyor gibi bazı evet bilinen nedenler var ama benim gibi hiç e, bir sorunu olmadan da erken doğum yapan anneler olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Öncelikle toplumun bunun farkında olması lazım. Evet, bu hepimizin başına gelebilir.
Hı hı.
İkincil olarak da e, bizim hem toplum olarak sosyal destek sağlamamız lazım bu ailelere, hem de çevresindekilerin destek olması gerekiyor.
Hı hı.
Bu böyle tek başınıza altından kalkılacak bir e, mesele değil. Bir söz vardır, bir çocuğu büyütmek için bir köy gerekir diye.
Hı hı.
<clears throat> Afrika atasözü. E, burada bir köyden daha fazlası gerekiyor.
Evet.
E, anneyi babayı da iyi tutmak. Çünkü sürekli şu soruluyor, hani bebek iyi mi, sütün var mı? Ama hiç kimse sen nasılsın demiyor anneye babaya. Sen nasılsın demek.
Evet.
Bu konuda e, toplum olarak bilinçlenirsek eğer bu anne babalarımızı ve bebeklerimizi daha iyi kucaklarız.
Peki e, bu bahsettiğiniz konuyla ilgili olarak bir kitap projeniz var. El Bebek Gül Bebek e, Derneği'nin bir kitap projesi.
Evet.
E, biraz bundan bahseder misiniz? Hedef kitle kim bu konuda?
Bu konuda hedef kitle hem erken doğum yapan anne babalar hem de erken doğum yapanların ne yaşadığını bilmek isteyen toplum. Burada biz on bir hikayeye yer verdik.
Hı hı.
on ikinci hikayeyi de boş bıraktık. İsterseniz siz de kendi hikayenizi buraya yazabilirsiniz diye.
Hı hı.
Ee, benzer süreçlerden geçmiş anne babaların hikayelerini okuyan e, diğer yeni anne babaların yoluna ışık olsun. Onlar bundan dolayı cesaretlensin ve e, ümit ve, ve e, olumlu duyguları kaybetmesinler diye hazırlanan bir gerçek yaşamdan hikayeler kitabı.
Peki, e, siz de böyle bir, e, çocukları büyütmüşsünüz. Bakın bir tıp fakültesinde okuyor diyorsunuz. Bu dönem içerisindeki, yani ben hikayelerin hepsinin gerçek olduğunu bildiğim için böyle bir soru <laughs> sormuyorum. Çünkü muhakkak gerçektir bunlar. Neden fake bir hikaye konulsun ki?
Evet.
Peki, e, siz mesela büyütürken kendi hikayenizde ne zorluklar yaşadınız örnek olarak?
Benim zamanımda prematürelük hiç bilinmiyordu. <laughs> Bir mesela öyle bir zorluk vardı.
Evet.
İnternet daha çok yeniydi. Bilgi kaynakları yoktu. Ben işte yurt dışından kitaplar getirip anlamaya ve okumaya çalışıyordum.
Hı hı.
Ee, niye böyle oluyor, ne oluyor, ben bebeğim için ne yapabilirim? Bunu anlamaya çalışıyordum. Ee, tabii hasta olacak diye çok korkuyordum.
Hı hı.
Ee, bu bebekler hastalıkları biraz ağır geçirdikleri için bazen tekrar yoğun bakıma dönmeleri gerekebiliyor.
Hı hı.
Bundan korkuyordum. Sonra acaba akranlarını yakalayacak mı? Aklı fikri yerinde olacak mı?
Hı hı.
Belli bir takım engelleri olacak mı? Ee, bunların takibi vardı. Yani yalnız hissettim ben. Ben çok yalnız hissettim. Ee,
Peki bebek çocuklar hakikaten yakaladılar mı akranlarını? Boy, pos, gelişim, motor, mental, e, psikolojik olarak her şeyde.
yakaladılar. Hepsini de yakaladılar. Yavaş yavaş ama. İşte biz biraz prematüre aileleri olarak heyecanlı oluyoruz.
Hmm.
Bir an önce olsun.
Evet.
Yavaş yavaş. Yani mesela son çalışmalar, daha önceki bir an önce bebek kilo alsın diye uğraşılıyordu. Mesela son çalışmalar bunun ileride obeziteye, şeker hastalığına neden olabileceğini, önemli olan baş çevresinin büyümesi olduğunu gösteriyor.
Hı hı.
Örneğin benim zamanımda aman çabuk kilo alsın diyorduk. Tabii biraz daha geç yürüdüler. Yani hani çocuklar bir yaş civarında yürüdüler, yürürler. Benimkiler on beş aylık yürüdüler. Düzeltilmiş yaş kavramı var zaten. Yani benim bebeklerim iki ay erken doğduğuna göre demek ki akranlarına göre iki ay sonra yapacaklar onları doğum tarihine baktığınızda.
Hı hı.
Biraz bunu akılda tutmak lazım. Bir de çaba göstermek gerekiyor.
Konuşmaları peki?
Onlar on on iki ay civarında konuştular ama tek kelime tek kelime konuşuyorlardı. İkizlerde bir de şey riski var, onların kendi aralarında bir dil geliştirme riski var ama o olmadı neyse ki. Ee, çok güzel e, onu hallettiler. Tabii ki bazı konularda mesela e, çok sportif olduklarını <laughs> söyleyemeyeceğim.
Hı hı.
Ee, bazı konularda belki de prematüreliğin getirdiği e, sıkıntılar var ama e, çok şükür bugünümüze.
Çok teşekkür ederim vermiş olduğunuz ve samimi düşünceleriniz ve bir anne olarak, e, prematüre bebekleriniz olduğu için, e, bu tip problem olan kişilere ışık tutacağınız için de ayrıca herkes adına teşekkür ediyorum.
Ben de size çok teşekkür ederim.
Evet efendim, bugünkü program konuğumuz psikoloji bilimi uzmanı İlknur Okay idi. Kendisine tekrar teşekkür ediyoruz. Programımız kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyor.